Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni karakter kutusu açacağız. Ondan çoklar hoş geldiniz bu arada. Evet arkadaşlar, açıyorum. Animasyonsuz açacağım. onuncu yıl karakteri mavi. Özel versiyon bir aramaz. Çöl karakteri. Marian yedi gün güzel. Evet, çöl. Yeni karakter kutusu bir adet. Arkadaşlar bu arada O G karakteri çıkar inşallah ya. O G karakteri çıksa arkadaşlar yemin ediyorum başka bir şey istemem. Arkadaşlar söz veriyorum, O G karakteri çıksa bu kutudan iki yüz tane açacağım. Evet. V T K doldu ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniyiz. Adriana Adriana çıktı peş peşe. Kaç günlük çıktı bakayım. Marian üç. Askerleri çok seviyorum arkadaşlar ben. Büyük ihtimal zaten askerleri sevmeyen yoktur. Evet. Barbaros lazım değil. Ya Tamita Yaskawa kullandığım güzel bir diriliş. Şimdi animasyonunu açacağım. Bakayım ne çıkacak. İnşallah O G karakteri çıkar. Ben Pa- Pedro Gomez askeri ne yapayım ya? V T K Çö. Az kalsa atıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu V T K'lardan ne çekiyorum? Hep özel versiyon falan geliyor ya. Tıfıl diriliş var ya arkadaşlar, onuncu yıl karakteri. Hep ondan geliyor. Evet arkadaşlar, dua okuyun, dua okuyun, dua okuyun. Bildiğiniz bütün duaları okuyun. Evet. Christopher askeri ben ne yapayım, ne ne. Arkadaşlar Adriana ve Marian çıksa onlara da razıyım yani. Onlar da çıkmıyor. O kadar kutu açtım ya. Bir gelmedi gitti.
Gelse söz veriyorum, hatta üç yüz tane açacağım. Evet. Arkadaşlar Marian versin bari. Marian, Marian. Versene Marian ya. Ah. Adriana verdi, güzel. Arkadaşlar size bir şey diyeyim. Yeni karakter kutusuna beş nakit bile vermeyin ya. Çok kötü. Adriana ile Marian çıkıyor da. O da az çıkıyor. Bir de bir kere de şeysiz açalım. Animasyonsuz. Senin Christopher'ın içine sıçayım. Arkadaşlar hangi kutuları açayım başka söyleyin siz, ben açarım. Ya da çar dizilimi videosu yapayım mı? Siz içerik söyleyin, ben yaparım arkadaşlar. Sıfır sıkıntı. Ah, Adriana güzel. Özel versiyon doldu ya o hediye kutusu. Arkadaşlar öbür yirmi tane de animasyonsuz açacağım. beş günlük tam bir Yaska. Evet, ne çıkacak? Christopher'ını senin, tövbe estağfurullah tövbe. Arkadaşlar yorumlarda küfür etmek serbest. İstediğiniz kadar. Marian çıktı, güzel. Arkadaşlar bu arada beş saniyenizi ayırıp bir abone olun ya. Kanalım yeni ya. Bir abone olsanız var ya fıstık gibi olur. Ben de hem gelişirim arkadaşlar. Siz o kadar abone olun, çok abone olun. Ben de daha fazla kutu açayım. Artık Adriana ile Marian çıkmıyor. Normalde ben her açtığımda çıkıyordu illa. Her on kutudan illa on günlük çıkıyordu. Evet, ne çıkartacağız? Oyuncu karakterini ben ne yapayım ne? Arkadaşlar sizi, size hiç O G karakteri ya da O G ödemesi çıktı mı? Çünkü benim bir tane arkadaşıma çıktı. Hem de daha dün.
Aurora mı? Aurora mı ne? O kutusundan çıkıyor. Hem de otuz tane de garanti çıkıyor arkadaşlar. Ama bir artısı yok işte. Sıkıntı orada. bir artı bir var. Ne yapak biz bir artı biri? Evet evet evet, ne çıkacak? Pedro Gomez çıktı ya. Üf. Bro Draper açınca hemen direkt O G karakterleri fırlıyor. Bu işte bir iş var ama ne? Evet açıyorum. Aç. Marian Dilliş, ben bir günlük ne yapayım? Götüme mi sokayım? sekiz tane kaldı ya. Özel versiyonu çok lazım olur. Evet. Ne çıkacak? Bakıyorum. Tam Tayasika. Oha ya, ben ne yapayım, ne ne? Tövbe estağfurullah. Ağzımı açtırıyorlar ya. Çıkmadı gitti O G karakteri. Şansımız içine sıçayım. Daha sabahleyin şey açtım, Legen kutusu on günlük on günlük çıkıyordu. Şimdi bir tane O G karakteri çıkmıyor ya. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim. Dua okudum arkadaşlar. Evet. Evet, ne çıktı? Christopher anana girsin. Piç. Küfür ediyorlar ya arkadaşlar. Şimdi çıkanlara bakıyoruz. Özel versiyon, Marian askeri. Bu ne yani ya? Tövbe estağfurullah, ağzımı açtırıyorlar. Günaha da giriyoruz ya. Küfür ettiriyorlar. yirmi beş gün güzel. Beni idare ettir yani yirmi sekiz gün. Aa, daha varmış. Bir dakika arkadaşlar, ben direkt şunları açayım.
Arkadaşlar O G dövmesi olan bana mesaj atsın ya. Onunla bir teke tek kapışak. Ben beş dakika önce arkadaşımla kapıştım, yendim. Evet bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz beş kuruş vermeyin. Ben verdim, mallık yaptım. Şunları da açayım. Belki oradan bonus değil de normal direkt çıkar. İnşallah çıkar Allah'ım. Simon Glazkov ne ya? Bilenler var mı Simon Glazkov? Amelli bir noç o ne?